Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. 27 bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz 17 derece, gece 2 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 16, gece eksi 1 derece. Atabey gündüz 17, gece 3 derece. Eğirdir gündüz 16, gece 1 derece. Gelendost gündüz 16, gece 1 derece. Gönen gündüz 17, gece 2 derece. Keçiborlu gündüz 16, gece 3 derece. Senirkent gündüz 16, gece eksi 1 derece. Sütçüler gündüz 19, gece 7 derece. Şarkikaraağaç gündüz 14, gece eksi 1 derece. Uluborlu gündüz 15, gece eksi 1 derece. Yalvaç gündüz 14, gece eksi 1 derece. Yenişarbademli gündüz 13, gece eksi 1 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.